Adam bir top çıkardı ve tüm gücüyle fırlattı. Beklendiği gibi köpek topun peşinden koştu ama arkasını döndüğünde sahibi uçağa binmişti. Köpek terk edilmişti. Gözleri umutsuzlukla doluydu. Uçak kalkmak üzereyken yer ekibi bir köpeğin doğruca uçağın önüne doğru koştuğunu görünce şaşkınlığa uğradı. Pistte durdu. Pilotun kalkışı durdurmaktan başka çaresi kalmamıştı. Köpek sahibinin onu unuttuğunu düşündüğü için uçağa doğru koştu. Çaresizce sahibine sesleniyordu ancak adam uçağın yeniden hareket etmesine kayıtsız kaldı. Bu sefer köpek ona yetişemedi. Sahibinin gidişini izlemekle yetindi ancak onun tarafından terk edildiğine inanmıyordu. Ertesi gün başka bir 18 numaralı uçuş indi. Köpek kalabalığın içinde sahibini bulmak için çıkışta durdu. Tüm yolcular ondan kaçındı. Kısa süre sonra havaalanı güvenliği geldi. Köpeğe agresif bir şekilde yaklaştılar ve onu tutukladılar. Bir çocuk bu sahneyi gördü. Zavallı köpeğe çok acıdı. Bu yüzden çocuk onu serbest bıraktı. O andan itibaren köpek havaalanında yaşadı. Ne zaman bir 18 numaralı uçağın iniş sesini duysa hemen koşar ve orada beklerdi. Zamanla 2 yıl geçti ama sahibi hala ortaya çıkmamıştı. Sadece çocuk onun yanında kalıyordu. Kısa süre sonra köpek bir ünlüye dönüştü. Muhabirler onunla röportaj yapmaya geldi. Köpek gazetelerde yer aldı. Birçok yolcu sadık köpekle fotoğraf çekilmek için bilerek o 18 numaralı uçağa biniyordu. Hatta yerel vali bile onun lehine konuştu. Ancak bir akşam bir Dalmaçyalı gördü ve onun da uçağa binemeyeceğini düşündü. Ama ertesi saniye Dalmaçyalı bir kafese konuldu ve sahibi tarafından uçağa götürüldü. Köpek büyük bir üzüntü hissetti. Sonunda sahibinin onu bilerek terk ettiğini anladı. Bundan sonra köpek ruhunu kaybetmiş gibiydi. Artık 18 numaralı uçağı beklemeyi bıraktı. Hatta yemeği bile reddetmeye başladı. Veteriner bile nedenini belirleyemedi. Köpek zayıfladı. Hatta halüsinasyonlar gördü ve sahibini gördü. Ama ayağa kalkıp ona doğru yürüdüğünde sahibi ortadan kayboldu. O gece şiddetli yağmur yağdı. Köpek tüm yaşam umudunu kaybetmişti. Aniden çocuk ortaya çıktı. Hatta süveterini çıkarıp köpeğin üzerine örttü. İkisi tüm gece birlikte kaldı. Ertesi gün çocuk uyandığında köpek nihayet ondan etkilendi. O gün sahibi yeniden ortaya çıktı. Sonunda köpeği almaya gelmişti ama bu sefer köpek uçağa binmek istemedi. Bağlarından kurtuldu ve çocuğa doğru koştu. İşte soru da burada. Sizce köpek eski sahibini terk edip çocuğu seçmeli mi?